Kendini mehasin ve kemalata mastar olduğunu zannetme. Yani senden çıkan bu ibadetler, bu salih ameller, bu hayırlar, bu güzellikler senden çıkmıyor. Sen sadece bir mehassın. Yani yansıma. İşte aynadaki güneş gibi. Senin malın zannetme, sen onunla övünemezsin. Yeise düşen adam, ümitsizliğe düşen adam Fatih, azaptan kurtulmak için istinad edecek bir noktayı aramaya başlar. Bak, ümitsizliğe düşen adam azaptan kurtulmak için ne yapıyor? İstinad edecek bir noktayı aramaya başlar. Şimdi bir dayanak noktası arıyor o ümitsiz adam. Niye dayanak noktası arıyor? Çünkü bir azap var. Kabir var, ahiret var, haşir var, mizan var, sırat var, cennet var, cehennem var. Adam bir dayanak noktası arıyor ki azaptan kurtulsun. Bakar ki bir miktar hasenet ve kemalat var. Mesela bir adam salih amel işlemiş. Orucu var, zekatı var, haccı var. Tamam mı? Bu adam ne yapıyor? Kendi yaptığı amele dayanıyor. Diyor ki benim zaten bu kadar amelim var. Ben zaten cennete giderim. Cehenneme gitmem. Bu ucuptur. Kendi ameline güvenmek işte. Bu ucuptur. Bir de ikinci bakış açısından bakalım. Bu da hiç namaz yok, zekat yok, hac yok. Yolda bir dilenciye işte 5 TL para vermiş, 10 TL para vermiş. Ondan sonra ne bileyim bir taş kaldırmış yoldan. Ya da işte binde bir bir cumaya gitmiş. Cuma namazından çıkarken işte bir 10 TL camiye yardım, camiye yardım. 10 TL de kutuya atmış. Ondan sonra ne diyor? Tamam. Bak bir amel var değil mi? Cüzi de olsa bir amel var. Şunu düşünüyor, diyor ki evet ümitsiz ama azaptan korkar bir halde bir istinad noktası arıyor. Bir dayanak noktası. Ben nasıl azaptan kurtulurum? Hemen aklına şeytan şunu getiriyor. Evet sen hani 5 ay önce bir cuma namazına gitmiştin ya. Hani o kutuya bir 10 TL atmıştın. Ha, hani 9 milyon da üstüne almıştın. Hatırlıyorsun değil mi? 9 TL de üstüne almıştın. Hatta adam demişti bozuk yok. Demişti o zaman sen 10 milyonu geri ver. Hani sen öyle bir amel işlemiştin. He, merak etme sen cehenneme gitmezsin. Evet evet doğru ben kurtuldum. Demek işte bu da bir ucup. Bak iki türlü ucup var yani. Bir adam hacca gidiyor, zekat veriyor, namaz kılıyor. Bir salih ameli var işte işin içerisinde. İhlaslı mı değil mi Allah bilir. Adam ona güvenip ucuba giriyor. Diyor evet ben cehennem azabından eminim. Artık cennete giderim. Çünkü kurtuluşum var. Namaz kılıyorum, hacca gittim. Amele güvendi. İkinci adam da 5 ay önce belki ya da bir yıl önce gittiği bayram namazını düşünüp he ben zaten bayram namazına gitmiştim. He ben 5 ay önce bir cumaya gitmiştim. He ben işte 10 TL falan camiye vermiştim. E tamam ben kurtulurum demek. Bunlar hepsi ucub. Hiç kimse kendi ameline güvenip de kurtulamaz yani. Öyle bir şey olur mu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi ashabına diyor. Sizler diyor amelinize güvenip ben kurtuldum ben cennete giderim demeyiniz. Efendimiz'e soruyorlar sahabeler. Ya Resulallah sen de mi? Evet ben de. Ben de kendi amelime güvenip cennete gidemem. Cennete gitmek Cenab-ı Hakk'ın fazl-ı keremindendir. Allah'ın bir ikramıdır, hediyesidir. Hiçbiri bizim kendi amelimizin karşılığı olamaz. Çünkü biz öncesinden bize verilen bu iman nimeti, vücut nimeti için değil mi? Ona ödediğimiz bir haldir yani o Kıldığımız namazlar, işte yaptığımız ameller. Ve diyor ki bakar ki bir miktar hasenat ve kemalatı var. Bir miktar işte sevabı, bir miktar yaptığı güzel işleri var. Hemen o kemalata bel bağlar. Tamam ben 5 ay önce bir namaza gitmiştim, 10 TL vermiştim. Güvenerek der ki bu kemalat beni kurtarır yeter. Ben zaten çalışıyorum. Zaten bu büyük bir varta. Ya biz çalışıyoruz, çalışmak da ibadettir. Kusura bakma kardeşim, 5 vakit namazın yoksa o çalışmak ibadet hükmüne geçmiyor. Eğer 5 farz namazın varsa ve sen o gün, yaşadığın günü 24 saati Cenab-ı Hakk'ın bir nimeti olarak biliyorsan İsmail abi, o senin her gün o içini doldurduğun dalgıçlar inşallah o da sana bir ibadet hükmüne geçer. Çünkü sen de bak insanların su çıkarmasına bir değil mi? Sebepsin yani. Ve o kemalata güvenerek bel bağlar ve der ki bu kemalat beni kurtarır yeter diye bir derece rahat eder. Halbuki o amele güvenmek ucuptur. İnsanı dalalete atar. İnsanı hak yoldan saptırır yani. Maazallah cehenneme kadar götürür. Çünkü insanın yaptığı, burası çok önemli. Niye ucuptur ve insanı niye dalalete atar? Çünkü insanın yaptığı kemalat ve iyiliklerde hakkı yoktur. Mülkü de değildir, onlara da güvenemez. Hemen bir örnek verelim anlamak için. Şimdi biz bu akşamüstü yemek yedik değil mi kardeşler? Şimdi bu yemekler önümüze geldi. Çok basit bir örnekle anlayalım. Yemek neydi? Urfa şivesiyle işte tepsi kebabı yemeği yedik yani. Tepsi kebabı. Şimdi o tepsi kebabın içerisinde et vardı, patlıcan, domates vardı, mesela biber vardı. Peki ben şimdi Ahmet kardeşime sorayım. Ahmet, o tepsinin içindeki patlıcanları sen nereden getirdin? Dışarıdan getirdin. Ahmet onu sen getirmedin bu arada. Biz getirdik. Neyse yani. Mesela, değil mi Ahmet? Şimdi o patlıcanlar, biberler nereden geldi? Hal pazarından geldi. Şimdi o patlıcanları, biberleri, içerisindeki domatesleri biz halden getirdik ama halden önce bu bir toplandı yani. Topraktan toplandı. Şimdi topraktan önce bu hiç yoktu zaten. Yani o patlıcanlar, biberler, domatesleri biz değil mi? Böyle topladık getirdik. Hatta şu an isot mevsimi yani. Elhamdülillah isot ucuz. Damlar komple kırmızı. Geçen bir yerde bir grafik gördüm. Hani biliyorsunuz bu virüsten dolayı virüsün çok olduğu yerler kırmızı, az olan yerler mavi ya. Grupta paylaşmışlar. Demişler Urfa üstü kıpkırmızı. Altına bir yorum yapmış. Demiş yok o üstü kırmızı o damlardaki isotlardan kaynaklı demiş. İsot mevsimi ya. Şimdi o biberleri, patlıcanları, domatesleri biz topraktan çıkartıyoruz. O belki 3 ay önce yoktu piyasada, ortada. Şimdi bir yokluk aleminden varlık alemine geldi. Değil mi? Şimdi biz onları nereden getirdik? Biz kendimiz mi getirdik yani? Onlarda bizim irademiz var mı? Sadece cüzi bir ihtiyarımız var. Bizim kendi orada bir gücümüz, kuvvetimiz var mı kardeşim? Yani biz toprağa konuştuk işte al bu domatesleri çıkar, bunu yap, şunu yap deme gibi bir halimiz var mı? Yok. Cenab-ı Hak onu toprak vasıtasıyla, sebebiyle sahaya vücuda getirdi. Biz de bunları aldık, işte fırına gönderdik, yanına bir şeyler koyduk, tuz, biberi getirdik. Tepsiye ortaya indirdik. Hep birlikte açık ekmeğin içine sardık. Açığın içine koyduk değil mi? Sardık, yedik. Burada hemen dişler devreye girdi. İşte ısırdık değil mi kardeşim? Ön dişler keskin, orta dişler işte delici, arka dişler işte böyle Çiğnenen. Ondan sonra dilimiz içeride kürek gibi alıyor, arkaya atıyor, öne atıyor, şatır gibi değil mi? Böyle çıkartıyor o tarafa. Ondan sonra tükürük bezlerimiz var İsmail abi. Tükürük bezlerimiz işte içeriği ıslatarak. Çünkü bak yıkamacı burada kuru kuru yıkanmıyor. Fırçayı vurdu mu? Olmaz. İlk başta bir su vuruyor. Ondan sonra bu şekilde fırçalıyor. Gerçi bunlar köpük az vuruyor. Ama böyle sulanması lazım. Şimdi o yemek ağza girdi mi işte dil o evri çeviriyor o sular. Ondan sonra boğazımızdan inmesi lazım. İki türlü boğaz var. Bir işte nefes. Ondan sonra değil mi? Bir mide. Mideye giden yemek borusu. Boğazdan aşağıya indi. Mideye geldi. Midede eridi. Bütün enzimler kanla bütün vücudun her tarafına dağıldı. Şimdi burada nasıl bir iş var? Nasıl bir faaliyet var? Şimdi ne onu güneş vasıtasıyla, toprağa, hava vasıtasıyla buraya getiren biziz. Ne buradaki o malzemeleri içerimizde değil mi? Gerekli, vücuda gerekli enzimler, atomlar olmasına iktidar değil mi? Fiilde bulunan biziz yani. Hiç haberimiz yok. Allah Allah. O yüzden bak burada ne dedi? Bak dedi ki halbuki dedi amele güvenmek ucuptur. İnsanı dalalete atar. Çünkü bak çünkü insanın yaptığı kemalat ve iyiliklerde hakkı yoktur. Niye? Mülkü değildir. Onlara da güvenemez. Çünkü bizim malımız değil. Hiçbir yerde bizim fiiliyatımız, efalimiz yok. Sadece cüzi bir istemekle her şey oluyor. Ayna gibi düşünün. Bir ayna elimde olsa güneşe çevirsem güneş ne yapar? Orada makes olur, yansır. Sonra başka yere çevirsem güneş oradan gider. Peki ayna şunu diyebilir mi? Güneş yansıtmak benden. Hayır, senden değil. Ben çeviriyorum, değil mi? Bir de güneşi sadece sen yansıtıyorsun ama güneş sen değilsin yani. Güneş sen değilsin. Dolayısıyla aynanın böyle bir şey demeye hakkı yok. İnsan da aynen onun gibi. İnsan da bu özelliklerin, bu kemalatın, bu mehasinin, güzelliklerin bizden olduğuna inanmamalı. Bizden değil. O yüzden insanın yaptığı kemalat ve iyiliklerde hakkı yoktur. Sen yaptığın ubudiyette, hayırda namaz senin hakkın değil. Senin malın değil. Sen sadece cüzi bir iradeyle seçiyorsun. Namazı da o mal sahibi olan Allah sana verdiği vücut kıyafetiyle sana kıldırıyor. Hem insanın vücudu ve cesedi bile onun değildir. Hacı, kardeşim ismi Hacı yani bu arada. Sen bu vücudunu nereden getirdin?
Abi ben getirmedim.
Yerde buldun mu?
Yok.
Ya da böyle dönerci dükkanında çalışırken bir gelip al bu vücut senin olsun mu dedi. Diyor ki hem insanın vücudu. Bak İsmail abinin sakalları ne güzel. İsmail abi desek bir sakal çiz, böyle bir sakal çizebilir mi? İsmail abi 3 aydır diye bu motoru yapamıyor. Bu sakalı çizemez. Demek ki bu İsmail abinin kendi yaptığı bir iş değil. Babasının hiç değil. Babasını tanıyorum. Allah rahmet eylesin. Hiç babasının yapacağı bir iş değildi yani. Çünkü İsmail abinin babasına bıraksak İsmail abi farklı bir şey çizerdi. Demek ki onun babasının da işi değil. Bak hem insanın vücudu ve cesedi bile onun değildir. Çünkü kendisinin eseri sanatı değildir. Bak bizim Yasin sosyal medya bir duvar yaptılar. Mesela bir ışık mışıklı bir yer yaptılar. Ondan sonra bir ışık taktılar. Bir priz taktılar. Ya kardeşim git bak hepsi egri bügrü. Yani kendisi kendisini yapabilir mi yani? Bir ışığın yerini düzgün takamayan adam. Bak demek ki kendisinin eser sanatı değildir. O vücudu yolda bulmuş, lakita olarak da temellük de etmiş değildir. Yani vücudumuz ucuz bir şey değil ki yolda bulup hemen sırtımıza giydirelim. İşte bizim vücudumuzdur, bir elbise gibi de değil. Kıymeti olmayan şeylerden olduğu için yere atılmış da insan almış değildir. Yani bir plastik bir madde gibi Değil mi İsmail abi? Ya da ucuz bir yerde bulduğumuz bir cihaz gibi de değil yani. Hiç yerde böbrek gördünüz mü? Hiçbir yerde böyle bir göz gördünüz mü? Hemen alın yerine takım değiştirin. Gerçi öyle olsa hemen öyle yapar dedik, bizim ikinci kalbimiz olsun. Yerde bir böbrek bulsan hemen takar dedik, ikinci böbreğimiz olsun yani. Lazım olur. Satılır biliyorsunuz. Evet, demek ki kıymeti olmayan şeylerden de değil. Demek kaliteli şeylerden. Ancak o vücut havi olduğu, kendinde barındırdığı, bak çok önemli, garip sanat ve acip nakışların şehadetiyle kendinde barındırdığı İsmail abi, o garip sanat ve acip nakışların şehadetiyle, bak mesela İsmail abinin sakalı ne kadar güzel dedik değil mi? Bak ne kadar acip yapılmış. Mustafa Kafaf kardeşimle karnıyla yüzü mesela ne kadar uygun. Bak bir mizan, bir düzen içinde yaratılmış değil mi? Bir ölçü var. Ya mesela karnı böyle olsa, kafası böyle olsa olmazdı değil mi? Ha, demek ki acip ve çok garip bir sanat yani hiçbir şeye benzemiyor. Ya gözler böyle oynuyor, hiç haberimiz yok ya. Biz bir an kapatıp açıyoruz değil mi? Dilimiz oynuyor İsmail abi, içeride hiç haberimiz yok ya. Ya bir aklımız var, havsala nasıl mesela? Ondan sonra bir hayalimiz var, ucu bucağı yok. İstediğimiz yıldıza gidiyoruz, gezegene çıkıyoruz, Mars'a gidiyoruz, bugün Jüpiter'e geliyoruz. Her yere gidip geliyor. Çok acayip, garip bir sanat değil mi? Ondan sonra bir hafızamız var. Çok enteresan. 10 yıl, 20 yıl önce yaptığımız bütün hadiseleri her an aklımıza getirebiliyor. Unutkanlık apayrı bir şey yani. Çok garip ve acip bir sanat. Ve dedi ki, acip nakışların şehadetiyle bir sani hakimin desti kudretinden çıkmış kıymetdar bir hane olup, yani her şeyi hikmetle yaratan, her şeyi fayda gözeterek yaratan bir sanatkarın kudret elinden çıkmış çok kıymetli bir hane olup, bir ev gibi yani insan değil mi? Olup insan o hanede emaneten oturur. Şimdi biz ruh olarak, bizdeki o benlik vasfı olarak İsmail abi bu cesedin içerisinde biz misafir olarak oturmuşuz yani. Bir emanetçi olarak oturmuşuz İsmail abi. 60 yıl, 40 yıl, 20 yıl, 10 yıl, 5 yıl sonra değil mi? Bu emaneti yerine bırakıyoruz. Bizim malımız değil. Biz yerde bulmadık. Kendi kendine de gelmedi. O vücutta yapılan binlerce tasarrufattan ancak bir tanesi insana aittir. O vücutta yapılan tasarrufattan ancak Murat bin tanesinden bir tanesi insana aitmiş. Az önce bahsimizde geçen o yeme içme meselesi. Üstadımız bak bize söylüyor zaten. Ve keza esbab içinde en eşref ve en kuvvetli bir ihtiyar sahibi insan iken, yani yaratılan bütün sebepler içerisinde İsmail abi en eşrefi, en ala elinden diyoruz ya, en kuvvetli bir ihtiyar, bir irade sahibi insan iken ef'al ihtiyariye namıyla kendisine mal zannettiği, ef'al ihtiyariye namıyla, o irademiz namıyla kendisine mal zannettiği ef'alin, o fiillerin, bizim yaptığımızı zannettiğimiz o fiillerin. Mesela Ahmet döner kesiyor ya, Ahmet zannediyor ki o dönere kendi kesiyor. Halbuki o dönerin mal sahibi, vücut sahibi, hane sahibi, o emaneti bize veren Allah kestiriyor. Biz sadece orada ne yapıyoruz? Çok cüzi bir irademizle böyle kesilsin. El değil tamam. Allah değil tamam. Ha ben kestiriyorum. Bak mesela ben geçen gittim. Böyle kesti döneri. Az bir şey koydu gene. Böyle Verdi. Yine dönerin tadını alamadı. <laughs> Böyle bak kendi değil, Cenab-ı Hak kestiriyor yani İsmail abi. O işte kendisi istedi, Allah has koydurdu. Elhamdülillah. Şimdi çok önemli noktaya geliyoruz ve diyor ki efal ihtiyariye namıyla kendisine mal zannettiği efalin akıl şurup gibi içme yeme en adi bir fiilin husulünde yeme içme gibi en cüzi en küçük bir fiilin ortaya çıkmasında 100 cüzünden ancak bir cüzü insana aittir. Ya yeme içme gibi bir harekette bile 100 cüzünden bir cüzü bize ait, az önce bahsettik ya. Ya yemeği yerken bile sadece biz irade ediyoruz yani. Az bir şey alıyorsun, ağzına atıyorsun. Ya çiğniyor, çiğniyor, ondan sonra dil, değil mi? Gerçekten ben bu dili tefekkür ediyorum. Çok enteresan. Bir de abi dilimiz, gerçi biz tatlı yerken dilimiz bazen dişimizin arasına kaçıyor. Çünkü hiç görmemiş ya adam. Çünkü hemen hızlı hızlı yiyip ikinciyi geçsin. Patlıcan isot yerken böyle o patlıcanı ekmeğin içine koyduğumuz zaman isotu var ya, domates, tuz ağzımıza atınca Mustafa çiğniyoruz böyle, dil bir yukarı bir aşağı. Bir oraya atıyor, bir içeriye alıyor. O arada hem konuşuyoruz hem nefes alıyor. Abi ne kadar geldi? Ne gidiyor? Bu şekilde hiçbirden haberimiz yok. Çok enteresan değil mi ya? Subhanallah. 100 cüzünden bir cüzü ancak bize ait olabilir. Değil mi? Allah Allah. Ve keza insanın elindeki ihtiyar pek dardır. Pek dar bir ihtiyar, bir irademiz, bir kuvvetimiz var İsmail abi. Çok az. Şu an neyi anlıyoruz biliyor musun? Bu vücudumuz hiçbir şeyimiz bizim değil ya. Hiçbir şey bizim değil yani. Bizim cüzi bir irademiz var. Ve havassanın en genişi hayal olduğu halde o hayal akıl ve aklın semerelerini ihata edemez. Ya değil mi? Hayalimiz bile o kadar her yere gidip geliyor, aklı bile ihata edemiyor. Bunları bu kadar büyük iken nasıl daire ihtiyarına idhal edip onlarla iftihar ediyorsun? Ve keza şuuri olmaksızın, burası çok önemli, şuuri olmaksızın senin lehine ve aleyhine çok fiiller cereyan etmektedir. Bir geri alıyorum. Buradaki ikinci hastalığımız neydi? Ahmet, ucub. Şimdi insanlar niye ucuba giriyor? Çünkü ucuba girmek kendi malı zannetmek. Yaptığı bütün amelleri, salih amelleri, ibadetleri kendi malı zannetmek olduğu için insan niye bunu kendi malı zannetmemeli? Niye ibadeti kendinden bilmemeli? Niye salih amelleri, yaptığı bütün iyilikleri kendinden bilmemeli? Bak söylüyor. Ve keza diyor şuuri olmaksızın senin lehine ve aleyhine çok fiiller cereyan etmektedir. O fiiller şuuri oldukları halde şuurun taalluk etmediğinden sabit olur ki o fiillerin faili bir sani zi şuurdur. Ne sen failsin ne de senin esbabın. Kainatta hem gezegenlerde hem yıldızlarda hem yeryüzünde hem insanda hem insan içerisinde İsmail abi bizim lehimize bazen aleyhimize bazı işler oluyor. Şuuri. Ama biz bundan şuurkar değiliz, haberdar değiliz yani. Biz bilmiyoruz yani. Değil mi? Diyor ki o fiiller şuuri oldukları halde şuurun taalluk etmediğinden biz onu bile şuurumuzun içine alamıyoruz değil mi? Çoğu zaman haberimiz yok. Şuurumuz taalluk etmediğinden sabit olur ki o fiillerin faili gezegenler, yıldızlar mesela işte güneş sistemi. Bak bak iyi, iyi dinle. Burada tefekkürü vahdaniyete çıkartıyoruz biraz. Oradaki gezegenler, yıldızlar, oradaki o işler değil mi? Çok şuurkârane işler var ama bizim şuurumuzun dışında. Hiç haberimiz bile yok. Yeryüzünde de öyle. Çok şuurkârane işler var bizim şuurumuzun dışında. İnsanda ve insan içinde de çok şuurkârane işler var bizim şuurumuzun dışında. Bu neyi gösteriyor? Demek ki o fiillerin, o işleri yapanın faili bir sani zi şuurdur.
Şuurlu bir sanatkardır. Ha demek ki gezegenler, yıldızları, yeryüzündeki bütün insanları, hayvanları, bitkileri ve bizleri ve bizim içimizdeki o bütün hareketleri evren çevren bizim haberimiz olmadan o şuurlu hareketleri evren çevren ancak şuurkârane, şuur sahibi olan bir zat olabilir. Yine nereye geliyoruz? Biz bizim malımız değiliz. İbadetler bizim malımız değil. Ucuba giremeyiz. Ameller bizim değil. Bak oraya geliyor ve diyor ki ne sen failsin ne senin esbabın. Allah Allah. Ne sen failsin ne biz failiz. Şu an dersi yapan biz değiliz ha. Dersi bize yaptıran Allah'tır. Bizim sadece cüzi bir ihtiyarımız burada. İstedik bu dersin olmasını. Cenab-ı Hak da fazl-ı kereminden bize bu dersi yaptırıyor. Şu an Allah bizi konuşturtuyor. Üstadımız değil. Bu ses tellerimizin sesin dışarıya çıkması için ses tellerimizin 6000 küsür defa titremesi lazım. Bir harf için. Bir harf için abi 6000 küsür defa ses tellerimizin titremesi lazım. Bir çekirdek gibi ağzımızdan çıkıyor. Milyonlarca, trilyonlarca sümbül buluyor. Her bir ses, her bir harf, her bir konuşma. Subhanallah. Demek ki bu bizim efalimizle, ihtiyarımızla olan bir iş değil. Ve diyor ki binaenaleyh malikiyet davasından vazgeç. Allah Allah. Şimdi burayı bizim anlamamız lazım bak. Malikiyet davasından vazgeçeceğiz. Kimin telefonu? Değil. Senin telefonun değil. Hiçbir şey senin değil. Hiçbir şey senin değil ya. Doğru mu? Sen o telefonu nasıl kazandın? Nasıl çalıştın? Kimin malıyla çalıştın? Sen elinle ayakla, elin ayak senin değil ki. Doğru mu? Gözler senin değil ki İsmail abi. Güneş kiminde? Hava kiminde? Havalar, atomlar, zerreler kiminde? Hiçbir şey senin değil. Hiçbir şey bizim değil. Hakikatte hiçbir şey bizim değil. Manay ismiyle senin. Mana ismiyle senin. Sadece Allah'ın o eneyle, vahidi kıyası cihetiyle bize verdiği bir ne var? Kıyas var. Bunu ben tutuyorum. Demek ki kainatı da kudret elinde tutan bir zat var. Bu telefon benimse, ha demek ki bu kainat da birinin. Doğru mu? Bu tablet benimse demek ben birininim. Bu cihetle anlayabilirsen anlarsın. Onun dışında hiçbir şey bizim malımız değil. Her şey kimin? Bütün kainatta o şuurlu işlerin en güzel şekilde icra eden, her şeyi düzenli, mizanlı, ölçülü yaratan şuurkârane sanatkarın yani. Bak geliyor ve diyor ki malikiyet davasından vazgeç. Artık ne diyeceğiz? Mal bizim değil. Biz mülk sahibi değiliz. Sadece bunu işte benim evim var, arabam var, telefonum var demeyi Cenab-ı Hak niye bize bıraktı? Biz Allah'ın kainatı olduğunu, burası Allah'ın malı olduğunu, mülkü olduğunu, biz Allah'ın malı olduğunu bilelim diye Cenab-ı Hak bize sadece öyle çok kısa bir kıyas verdi yani. Yoksa hiçbir şey. Hakikatte senin değil. Binaenaleyh malikiyet davasından vazgeç Mustafa. Kendini mehasin ve kemalata mastar olduğunu zannetme. Bak mastar ne? Bir örnek verelim. Mesela bir dağı görsek o dağdan su çıkıyor. Dağ o suya mastar olmaz. Mehaz olur. Yansıma olur yani. Mesela güneş aynada görünse mehaz olur. Mastar olmaz. Evet, kendini mehasin ve kemalata mastar olduğunu zannetme. Yani senden çıkan bu ibadetler, bu salih ameller, bu hayırlar, bu güzellikler senden çıkmıyor İsmail abi. Sen sadece bir mehazsın. Yani yansıma. İşte aynadaki güneş gibi. Senin malın zannetme, sen onunla övünemezsin. Ha demek ki kendini sen bu güzelliklere, Değil mi? Bu özelliklere, bu mehasine, bu kemalata, bu mükemmelliğe mazhar olduğunu zannedemezsin. Bak yine Risale-i Nur'dan üstadımız diyor ki bende 3 tane şahsiyet var. İkincisi ubudiyet vaktinde gelen. Bak ubudiyet vaktinde gelen. Üstadımız diyor ki bütün dünya toplansa, bütün dünya toplansa sen sahibi kemalsin dese, iyisin dese bütün dünya beni inandıramaz diye. Vallahi beni inandıramazsınız. Bütün dünya toplansa sahibi kemalsin dese bütün dünya diyor toplansa beni inandıramazsınız. Allah Allah. Demek ki işte bak insan işte ubudiyet bu aslında İsmail abi. Kendinden bilmemek. Az önce bir hadis-i şerif okuduk ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ey ashabım kendi amelinize güvenmeyin değil mi? Ben bu amelle bu şekilde cennete giderim diye düşünmeyin yani. Efendimiz ashabı yine sordu. Efendimiz dedi ki ya Resulallah sen de mi? Evet ben de yani hiç kimse kendi ameliyle, salih amelle cennete gidebilir mi? Yani biz Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine karşı şükrümüzü eda edebiliyor muyuz ki yani? O yüzden hiç kimse kendi ameliyle cennete gidemez. Ama Cenab-ı Hak fazl-ı keremiyle üstadımızın dediği gibi ancak o şekilde gider. Ha demek ki kendini mehasin ve kemalata mazhar olduğunu zannetme. Bu güzelliklerin hiçbiri bizden çıkmadı. Cenab-ı Hak'tan geldi. Sadece biz mehaz olduk. Biz yansıdı yani. Ve katiyen bil ki senden sana yalnız noksan ve kusur vardır. Ha bir dakika. Az önce sen ne dedin? Dedin ki abi bizim değildir, bizim midir diyebilir miyiz yani değil mi? Evet bunu diyebilirsin. Senden sana ne vardır? Yalnız kusur ve noksan vardır. İşte bunu diyebilirsin. Kusur ve noksan senin. Eksiklikler senin. Hata senin. Günah senin. Yanlış senin. İyilikler, güzellikler, mehasin, kemalat Allah'ın. Hiçbiri senin değil. Ha o zaman ucuba girebilir miyiz? Ameller senin değilse sen nasıl ben bu amele güvenip ben bu hayır işi yaptım, bu namazı kıldım, bu hacca gittim, bu zekatı yaptım, bu hayrı yaptım, ben cennete giderim. Öyle bir şey yok ya. Azaptan kurtulurum. Öyle bir şey yok ya. Mal senin değil ki. Vücut senin değil ki. Sen ekil ve şurp gibi, yeme içme gibi iki tane cüzi küçük şey yapamıyorsun ya. Buna gücün yetmiyor. Nasıl bu ameller, salih ameller, hayırlar, ibadetler senden olur? Azaptan kurtarır, seni cennete götürür. İşte üstadımızın bak bu veciz ifadesi nasıl ortaya çıktı? Amele güvenmek ucuptur, insanı dalalete atar. Gördün mü? Güvenirsen ameline dalalete düşersin. Ve senden sana yalnız noksan ve kusur vardır Ali. Bak gene kendime söylemiyorum. Hep Ali'ye söylüyorum yani. Çünkü su ihtiyarınla sana verilen kemalatı bile tağyir ediyorsun. Kötü kullandığın iradenle sana verilen o mükemmelliği, güzelliği bile bozuyorsun yani. O güzelliğin nispetini Allah'tan kestiğin vakit kendine verince ne oldu? Bozuldu. Şimdi güzel bir sanat eseri düşün Ahmet. Bir ressam bir sanat çiziyor değil mi? Şimdi sen o nispeti Picasso'dan kesince işte 5 milyon dolarlık sanat eseri 5 milyona gitmiyor. Kırtasiyede satılıyor zaten, git 10 TL al. Niye? Çünkü nispet Picasso'dan kesilince 5 kuruş yetmez. Sen de bu güzellikleri, mükemmellikleri Cenab-ı Hak'tan nispetini kesince ne oldu? 5 kuruş yetmez oldu. Fiyatı ucuz oldu. Ha demek ki değil mi? Mehasin ve güzellikleri Cenab-ı Hak'tan nispetini kesmeyeceksin. Her şeyi Cenab-ı Hakk'a vereceksin. Sana gelince kendi su ihtiyarınla her şeyi bozuyorsun. Senin hanen hükmünde bulunan cesedin bile emanettir ya.
Öyle mi Murat? Gidiyorsun çalışıyorsun değil mi? Çabalıyorsun diyorsun ben kazandım. Senin hanen hükmünde bulunan cesedin bile emanet ya. Hangimizin malı yani? İlgi gösteriyoruz, giydiriyoruz, içtiriyoruz, dile tadı veriyoruz, mideye verdiriyoruz, saçı böyle, dişler her gün bu şekilde. Bakman lazım doğru. Ama sen hangi cihette bakıyorsun? Cenab-ı Hakk'ın malı cihetiyle mi bakıyorsun? Yoksa mana ismi cihetiyle, benim kendi malım cihetiyle mi bakıyorsun yani? Senin malın olsaydı o kapkara toprağın altına kışın çamur, yazın kuru toprağın altına bırakır mıydın o cesedini? Ahmet he? Bizim olsa bırakır mıydık İsmail abi? Ya demek ki mal bizim değil. Senin hanen hükmünde bulunan cesedin bile emanettir. Mehasin hep mevhubedir. O güzellikler hep Cenab-ı Hakk'ın sana vermesiyledir, ikramıyladır. Seyyiatın meksubedir. Kesp, meksube. O günahların, kötülüklerin de senin kendi kesbinle, senin kendi çabanladır. Binaenaleyh bundan dolayı lehul mulku ve lehul hamdu ve la havle ve la kuvvete illa billah diyor. Yani mülk onundur, hamd de onadır, havl ve kuvvet ise ancak ondadır. İbadete yaptığımız o kuvvet, salih amele yaptığımız o kuvvet kimedir? Kimdendir? Allah'tandır. E sen kendinden bildiğin zaman nispeti Allah'tan kesince zaten 5 kuruş etmiyor. Demek ki ne yapacağız? Hiçbir amel bizim kendi malımız değil. Kendi malımız zannedersek ucuba gireriz. Ucuba giren dalalete düşmekten kurtulamaz. Başta ümitsizlik, ikincisi ucubun çok güzel çare yeganesi Risale-i Nur'da inşallah bu Katre Risalesi'nin ahirinde hatime olan yerde inşallah okursak, birebir kendimiz okursak bize daha çok fayda olur inşallah. Allah rızası için El Fatiha.